Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Alanya Kalesi'ne geldik. Bayağı bir arabayla çıktık. Dibine kadar geldik. Teleferikle de çıkılıyor ama biz arabayla geldik. İyi de yapmışız galiba. Şimdi içeriye bir girelim. Müze kart geçiyor muymuş burada? Evet, geçiyor. Göstermek ister misin? Vay.
Çok güzel boyaması var.
Müze kartı sende değil mi Aynur?
Ben de. Beyaz.
İlk önce ben gireceğim, ilk önce ben gireceğim.
Aa, abin bizi geçti. Hoppala. Evet. Meşhur Alanya Kalesi'nin içine girdik. Ne tarafa doğru gidelim sence?
Şöyle gidelim.
Şu tarafa doğru bir gidelim. Burası neymiş şimdi? Haritaya baktın, söyle bakalım bize. Biz şimdi ne tarafa doğru çıkıyoruz?
Sizin yüzünüzden bakamadım tamamına.
Allah Allah. Suçlusu da biz olduk ya. Bu nasıl iştir ya? Bu manzarayı bol bol göreceğiz burada herhalde. Gelin size evimi, yeni evimi. Neyse, anahtarı unuttum ben.
Bak buralarda tutuyorlarmış.
Yere bak.
Şuralarda.
Bakın.
İşte şurada, şurada.
Su.
Buradan dışarı dışarı artık Allah ne verdiyse. Ne kadar değişik değil mi? Aa, hadi bakalım. Sultan 1. Alaaddin Keykubat ön profilden portresini taşıyan mühür baskısı. Alanya Kalesi tam da bu tepenin üzerinde kurulu. Olduğu gibi Alanya'yı arkasına alarak şehri savunuyor. Biz de en zirvedeyiz. Bakın çok devasa. Arabayla çık çık bitmedi zaten. Şuraya bakalım kızım. Bakalım burada ne var?
Değil mi? Buranın maketi bu.
Anne, ay baba. Bu şey mi? Bu buranın kalenin topu.
Evet.
Bak evet buradayız bak.
Güzel bir maketi.
Buralarda da bir şeyler var ama burayı iç kale diye ayrıca belirtmişler.
Biz galiba neredeyiz oğlum? Biz herhalde şuralarda bir yerdeyiz oğlum şu anda. Galiba.
Sultan.
Evet.
Sultan.
Bakın biz buradayız.
Bayağı yukarıdayız ya.
Gördünüz mü?
Evet. Şuradayız işte. Demin de bakmıştık. Şuradayız oğlum. Şu binaları geziyoruz karşı. Şimdi şöyle geleceğiz.
Hı hı.
Birazdan şuna geleceğiz.
Sonra böyle yuvarlak çizerek çıkacağız.
Aa, bakın Side'nin haritası.
Bu da Kızıl Kule. Yarın da buraya gideceğiz çocuklar.
Anne! 1933 yılında.
Evet.
Anne. Baba ben ısta ısta ısta.
Buralarda Alanya'nın geçirmiş olduğu tarihte geçirmiş olduğu dönemleri anlatıyor. Çok fazla bilgilendirme yazısı var. Her neredeyse 200 yılı anlatmışlar. Burası da kiliseymiş.
Kilise. Evet, 3. numaraya geldim.
Zamanında.
Kaç sanırında geldim. 3. Üçüncü. Ra. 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 Ra.
Evet bak yine savaş. Buradan ok atmak için yer herhalde.
Evet, unsur.
Unsu değil oğlum onun.
Ne?
Ya savunma unsurları yazmışlar. Beyazıt da onların adını unsu sandı.
Bakın M3 yazıyor. Bu ne demek?
Milattan.
Mezara benziyor bence.
Aynen milat da değil herhalde.
Mezar bunlar.
Mezar. Mezar oğlum. Kim yapıyor ki?
Şurada da var. Burada da var.
Mezar 3, mezar 5 öyle numaralandırmışlar.
Hı.
Şu manzaralı yere çıkalım bakalım.
Aa, kızım benim yamaç paraşütü gördü yukarıda. Bak kızım. Nasıl uçuyor?
Başka.
Evet gel adam buraya, buraya gel.
Şimdi çok güzel manzaralı bir yere çıktık. Komple. Az önce güçlü adam yarışmasını izlediğimiz yer burada kaldı. Şurada.
Oğlum dedim sana. Anne. İki bebek arabasını oynadık. Bebek arabası giremiyor. Şuradaki kumsaldaki kare yer var ya, orası dünyanın en güçlü adamı yarışı.
Evet.
Bakayım.
Nasıl?
Anne şundan bakayım mı?
Her yeri görüyor değil mi?
Anne.
Aynen. İyi ki diyorum arabamızla gelmişiz. Teleferik yoksa hemen şu binanın orada bırakıyor. Gelecek arkadaşlara tavsiyemiz, arabanız varsa arabayla gelebildiğiniz yere kadar çıkın. Kalenin dibine kadar geliyorsunuz.
Oradan buraya da yürümek.
Teleferik aşağıda bırakıyor. Bayağı bir yol yürürsünüz bu tarafa doğru.
Hadi şuradan bir de bakalım.
Hadi manzarayı izleyelim. Gel amcası.
Aşağı niye çekmedik? Ya çektiniz aşağılarını. Burada çekildi. Abi Akçakoca neresi? Burası neresi? Oraya kadar gitsen ölürsün lan. Yok. Sen oraya gidemezsin. Baba.
Fındık.
Oraya
Gel şuraya çık.
Yer gerçekten. Yer çok güzel ama az
Kim Akçakoca dedi?
bak şurası.
Akçakoca kim dedi?
Ben.
Düzceli misiniz siz yoksa?
Evet.
Hadi ya. Nereden geldiniz buraya? Düzce'den mi geldiniz abi?
Evet.
Dışarıdaki 81 plaka sizin mi?
Evet.
Biz de Düzce.
Öyle mi?
Ben de Düzce'den.
Merhabalar.
Ben de Düzce'de doğdum.
Hemen. Evet.
Aferin sana. Neresinden?
Biz merkeziyiz.
Merkezinde.
Kalıcı konutlardan.
Biz de Kalıcı'da oturuyoruz.
Ah.
Hadi ya, hangi bölge?
<laughs>
12.
Ya biz de şeydeyiz hemen. Carrefour'un orada.
He.
4. bölgede.
6. 6 8 mi oluyor?
Evet, 4 mü diyorlar? Öyle 4 diyorlar ya.
6 mı 4 mü orada işte.
4-5.
İyi, çok güzel. Ne yaptınız? Öyle geziyorsunuz.
Ya ben memuriyet için geldim de Fethiye'de yaşıyorum. 2015 yılında tayinim çıktı oraya.
Öyle mi? Evet.
Aslen Düzce'liyiz.
Anne buradan mıydı?
6 yıldır Fethiye'de yaşıyoruz. Şimdi Alanya'yı dolaşmaya geldik. Bir iki gün oldu.
Biz de vallahi şeyden Afyon'a geldik termale. Oradan bir yerde kalıyoruz. Çıktık öyle günü birlik Antalya burayı gezeriz Alanya dedik ama çok uzakmış ya. Hakikaten Alanya uzak.
Alanya uzak.
Afyon'dan uzak bir de. Afyon'dan geliyoruz biz.
Doğru, doğru. Az ileride Anamur var.
Bakalım.
Mersin'e geliyorsun yani baktığında.
Evet. Bakalım inşallah buraları gezip döneceğiz. Afyon'a döneceğiz akşamüstü.
İyi abi, hayırlı yolculuklar.
Hadi Allah'a emanet. Allah razı olsun kardeşim.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun siz de. Merhaba.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Hadi gel.
Baba şuradan bile görüyorum yarışmayı. Sen görürsün.
Hemşerilerimizle karşılaştık. Buradan Düzce 12.
Düzceli.
bölgeye selamlar, sevgiler.
Baba şu Antalya Körfezi mi?
Hem de kalıcıdan
Evet oğlum. Sen de çektin mi kız bütün videoyu?
çekti.
<laughs> Çok çılgınsın Aynur.
O zaman sadece Alanya'yı görüyorsan Alanya göz çek.
Hemen dikti kulaklarını, çocukları dinledi Akçakoca diye konuşuyorlar diye.
Kızım Düzce var ya o kadar büyük ki dünyanın her yerinde bir Düzce ile karşılaşabilirsin ya.
Doğru.
En çok Konya büyük.
Hadi devam edelim mi?
Buradan da bir fotoğraf çekinmeyelim mi Aynur? Şu manzaraya bir fotoğraf çekinmeyelim mi?
Çekilmeyelim. Hadi çekilelim.
Hadi çekelim gel.
Yok, zamanı.
Nasıl bağırıyor bu dünyanın güçlü adamları?
Aynı Beyazıt gibi bağırıyorlar babası. Biz de çocuğa kızıyoruz abuk sabuk sesler çıkartma diye. Düşürürsün babanı, dikkat et.
Asılırım ki. Bir asılırım kalın kalın.
Atıl. Atıl. <laughs> Baba sen de katıl sana diyor dünyanın en güçlü adamı yapmasın. Babasını nasıl görüyorsun? Nasıl görecek? Olduğu gibi görüyor tabii ki. Oğlum koşma.
Baba.
Efendim?
Sen
Aa sarnıç. Fethiye'den geliş amacımız.
9. numaraya geldik.
Evet.
9. yere geldik. 9. yere geldik.
Biraz sessiz oldu bak, bebek uyuyor olabilir. Kaldırmışım biraz. Vay be.
Görmüyorum ki.
Bak bebek var orada.
Baba buradan bile görüyorum.
Ne görüyor musun?
Oo, çok yüksek.
Uuu anne. Oğlum baksana. Düşersin.
Dizlerim çekiliyor ya benim.
Oğlum şuradan bir şey düşünsene. Vallahi mahvolurum.
Hadi gidelim korkarsa.
Hayır.
Evet.
Şuradan bile görüyorum. Ay.
U'yu çizdik. Şimdi geri dönüyoruz.
U çizdik, şimdi geri dönüyoruz.
Karnım da çok acıktı.
Karnım da çok acıktı.
Ne var?
Ne var?
Ay ay.
Hayır.
Burada da var, burada da var, burada, burada.
Aa, bakın fotoğraflar var. Çok güzel. Dur oğlum.
İşte Muhammed Ali, Mike Tyson ve
Bak Tyson mı?
burası Amerika'da olsa gelirdiniz.
Bak. Bak küçücük çocuklar neler yapıyor, görüyor musun?
Ne yapıyor?
İş yapıyor.
Marangoz Birliği.
Biz.
Alanya Kalesi gezimiz bitti.
Buralarda kafeler falan var.
Manzaraları çok güzel.
Evet, kafelere gelip oturanlar var manzaraya karşı. Öyle bir alan burası. Bizim gezimiz bitti buradaki. Şimdi iniyoruz.
Başka bir yere mi?
Şimdi tam olarak ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz.
Karar veremedik daha.
Ya öğle yemeği yiyeceğiz ya da gezmeye devam edeceğiz. Bu videoyu burada bitirelim. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Biz gezmeye devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.